O sinemanın gördüğü ender oyunculardan biridir. Oynadığı roller sıradan gibi görünürdü. Ama aslında o filmde oynamasaydı hep bir şeyler eksik kalacaktı beyaz perdede. Sadece bir oyuncu değildir. Çok sayıda filmin müziğini yapar, şarkılar yazar. O şarkıların ona ait olduğunu bilmeden dinledik. Yazdığı şarkıları Zeki Müren, İbrahim Tatlıses, Müslüm Gürses seslendirir. Ömrünü Sami Hazinses olarak yaşar. Oysa gerçek çok başkadır. Ölümüne kadar gerçek kimliğini, gerçek ismini ve geride bıraktığı ve bir daha asla görmediği ailesini sır gibi saklar. Hep yalnız yaşar. Kaç filmde oynadığını kendisi dahil kimse bilmez. Hiçbirimiz 3 filminin adını sayamayız ama nerede görsek tanırız. Biliriz, onun oynadığı hiçbir filmde kötülük yoktur. Öylesine bizden biridir. Yüreği aşkla doludur. İlk aşık olduğu kız yüzünden Diyarbakır'ı terk eder. Son aşık olduğu kadınsa Yeşilçam'ın o dönem en çok film üreten yapımcılarından birinin sevgilisidir. Olayı duyan yapımcı onu kara listeye alır ve bir daha onun setlerin kapısından içeri adım atmasına izin vermez. Kendisiyle yapılan ender söyleşilerden birisi 15 Aralık 1994 tarihine aittir. Gerçek kimliğinin bilinmesini neden istemediği sorulunca önce öfkeyle Ermeni değilim ben diye yanıt verir. Sonra durumu kabullenmiş, başını yana eğerek eski sempati kalmıyor, onun için istemiyorum, yazma bunları, öldükten sonra yaz, şimdi boş ver der. Hep yalnız yaşamıştır. O kadar derin bir yara açmıştır ki bu yalnızlık onda, ömrünün son yıllarında Ok Meydanı SSK Hastanesi'nde yatarken sevenlerinin ricasıyla daha rahat etsin diye 7 kişilik bir odadan özel bir odaya alınınca kıyameti koparır. Ben eski odamda mutluydum. Ömür boyu yalnız yaşadım. Bari burada yalnız bırakmayın diye tutturunca tekrar yerleştirirler 7 kişilik hasta odasına. Sami Hazinses 1925 yılında Diyarbakır'ın eski adı Piran olan Dicle ilçesinin Heredan köyünde dünyaya gelir. Gerçek adı Samuel Agop Uluçyan'dır. 1927 yılında Sur'un Hançepek mahallesine yerleşir. İlkokuldan sonra okumaz. Şehirdeki Ermenilerin çoğu puşucilik yapmaya başlar. Gavur Mahallesi'nin yazarı Migirdiç Magrosyan'ın hemşerisidir. Magrosyan, Gavur Mahallesi adlı kitabında onun ailesinden de söz eder. Babası Taşçı Zifkar, annesi Enna Uluçyan'dır. İki kardeşi daha vardır, Victoria ile Niso. Victoria, babasının sevdiği adamla evlenmesine izin vermediği, başkasıyla evlendirildikten bir süre sonra da hastalanıp ölen kardeşidir. Niso ise annesi ve babasıyla Beyrut'a göçmüştür. Sami Hazinses Diyarbakır'ı terk ettikten sonra annesi, babası ve kardeşlerini bir daha görmemiştir. Yıllar sonra 1995'te bir gün konu ailesinden açılınca Victoria öldü. Niso annesi ve babasıyla Beyrut'a gitti.
Annesi babası ölmüştür artık. Niso ölmemiştir herhalde diye konuşur. Kısa boylu, cılız, ele avuca sığmaz, yanık sesli bir gençtir Hazinses. Müzikteki yeteneği kısa sürede dikkatleri çeker. 20'li yaşlarında Celal Güzelses'in yönettiği Diyarbakır Musiki Cemiyeti'nin bir üyesidir artık. Sonra Diyarbakır ona dar gelir. Durmak istemez artık bu şehirde. Kaçarcasına gitmek ister. Rivayetlerden biri imkansız aşkı Gül'e kavuşma umudu kalmadığı, başka bir rivayete göre de kız kardeşi Victoria'nın sevdiğiyle evlenmesine izin vermeyen babasına kızdığı için İstanbul'un yolunu tutar. Yıl 1950'dir. Yazdığı şiirlere, şarkılara bakılırsa imkansız aşkı Gül'e kavuşamadığı için orayı terk etmesi daha gerçekçi görünmektedir. İmkansız aşkı Gül'ü hiç unutmaz. Daha sonra yazacağı bütün şarkılar Gül için olacaktır. Gül hakkında iki rivayet var. İkisi de o yıllarda Diyarbakır'da hükümet tabipliği yapan Doktor Tevfik Baykara'da kilitlenir. Kimi kaynaklara göre Gül, Doktor Baykara'nın iki güzel kızından biridir. Kimilerine göre de Gül evin hizmetkar kızıdır. Hangisi doğru olursa olsun Gül, Sami'nin aşkıdır. Diyarbakır'dan İstanbul'a gelen hemen herkes gibi hemşerilerini bulup onların kaldığı eve yerleşir. Kendisi gibi asıl adlarını kullanmayan Danyal Topatan ve Vahi Özdür bu hemşerileri. İstanbul'a geldikten sonra çalışmak zorundadır. Bir kumaş fabrikasında işe başlar. İnce ince örer kumaşları. Hasretliği nakşeder gibi. Burada insanları tanır. Her tür karakteri gözlemler. Sıradan insanları, yoksulları, patronları, genç delikanlıların sevdalarını dinler. Daha sonra filmlerinde sıradan insanların ruh halini o kadar iyi yansıtır ki hepsi gerçek hayattaymış gibi hissettirir. Bir süre sonra dokuma makinesinin çıkardığı ses onun kulağına bir müzik melodisi gibi gelir. Dokuma makinesinin çıkardığı sesten bir dilbere müpteladır gönlüm şarkısını besteler. Şarkıyı ilk seslendiren o dönemin yıldızı yeni yeni parlamakta olan Zeki Müren'dir. O günlerde hemşerisi olan film yapımcısı Mümtaz Alparslan'ı bulunca hayatının seyri değişir. Alparslan'ın filmlerinden birinin müziğini yapar. Bu filmde canlandırdığı kısa bir rolle de oyunculuğa ilk adımını atmış olur. Yeşilçam'ın büyülü dünyasına girmiştir artık. Geri dönüşü yoktur. Herkesin hayallerini süsleyen sinemanın büyüsüne kapılmıştır. Önünde güzel ama bir o kadar da çileli bir yolu arşınlaması gerekmektedir. Kısa bir süre sonra Mahir Canova'nın yönettiği Kara Davut filminde boy gösterir. Rolü küçüktür ama filmin oyuncuları arasında dönemin starları Cüneyt Gökçer, Altan Karındaş, Atıf Kaptan ve Muhterem Nur vardır. Yeşilçam'da yeri doldurulmayacak rollerde oynar. 40 yıl boyunca sinema dünyasında kalmayı başarır. Bir yandan küçük rollerle ekmeğini kazanırken bir yandan da film müzikleri yapar, şarkı sözleri yazar, besteler yapar. Bestelediği eserlerin birçoğu kısa sürede popüler olur.
Bunlardan bugün en bilinenleri Sevim Tanürek'in seslendirdiği Derdimi Kimlere Desem'le Müslüm Gürses ve İbrahim Tatlıses'in de söylediği Yeter Ağlatma Beni'dir. 1960 yılında çekilen Şoför Nebahat filminde daha dişe dokunur bir rolü vardır. Filmin adını taşıyan şarkıya yaptığı beste dilden dile dolaşır o dönem. Müzisyen yanıyla kısa sürede yapımcı ve yönetmenlerin dikkatini çeker. Sonraki yıllarda 100'den fazla filme müzik yapacaktır. 40 yılı aşkın sinema yaşamında kaç filmde imzası olduğu tam olarak bilinmemektedir. Ancak bu 40 yıl boyunca hep yalnız yaşar. Çok az kişi çalar kapısını. Gazetelerde de fazla boy gösteren biri değildir. Ömrünün son yıllarında ceplerinde gazetelerde çıkan kendisiyle ilgili haberlerin küpürleriyle dolaşır hep. Bir de MESAM üyelerinin listesinin olduğu bir broşürü hiç ayırmaz yanından. Listede adının olduğu satırı kalemle işaretlemiştir. Bu küpürle adının yer aldığı MESAM listesini heyecan ve sevinçle gösterir yanındakilere. Kendisiyle yapılan ender söyleşilerden birisi 15 Aralık 1994 tarihine aittir. Ancak söylediklerinin öldükten sonra yazılmasını ister. Sami Hazinses Ermeni olduğunun bilinmesini istemez çünkü. Bu yapılan röportaj da ölümünden sonra yayınlanır. Sami Hazinses deli doludur. Yüreği sevgiyle dolup taşmaktadır. 1959 yılında Atıf Yılmaz'ın yönettiği Karacaoğlan'ın Kara Sevdası filmlerinin çekimleri için gittiği Adana'da aşka tutulur. Filmi çektikleri çiftlikte karşılaştığı bu kızdan da sevgisine karşılık bulamayınca kendini kaybeder. Ben bu kızı kaçıracağım diye tutturur. Danyal Topatan, Vahi Öz ve Kadir Savun zor tutarlar. Sonra kayıplara karışır. Çekimler bitmiş, yola çıkacaklardır. Ama o ortalarda yoktur. Sonra yol kenarına oturmuş hüngür hüngür ağlar halde bulurlar. Zor ikna edip alırlar otobüse. İçli gecelerinde bir şiir yazar. Dayanamaz, aşkını anlatır. Bu şiiri okur arkadaşlarına. Bu sefer aşık olduğu kadınsa Yeşilçam'ın o dönem en çok film üreten yapımcılarından birinin sevgilisidir. Olayı duyan yapımcı onu kara listeye alır ve bir daha onun setlerin kapısından içeri adım atmasına izin vermez. 1990'lı yıllardan sonra Yeşilçam unutur onu. Ne bir rol teklif eden ne film müziği isteyen vardır. Zor günler yaşamakta, kiralık bir evde tek başına hayata tutunmaya çalışmaktadır. Yaşı ilerledikçe birbiri ardına hastalıklar çalmaya başlar kapısını. Hafıza kaybı, yüksek tansiyon, prostat, şeker hastalığı. Üzerinde neredeyse yerlerde sürünen siyah bir palto, ayağında eski bir ayakkabı, soğuk bir kış günü sokakta yürürken düşüp kalça kemiğini kırar. Çevreden geçenler tarafından hastaneye kaldırılır. Uzun süre hastanede yatar. Ameliyatla protez bir kalça kemiği takılır. Ancak sinir sistemi iyiden iyiye bozulmuştur.
Hastaneden gitmek için ortalığı yıkar, serumları parçalar. Sürekli sakinleştirici verip ellerini ayaklarını yatağa bağlarlar. Birkaç eski dost dışında hastane günlerinde de kimse çalmaz kapısını. Taburcu olunca Göztepe Semiha Şakir huzur evine yerleştirirler. Artık tekerlekli sandalyeyle sürdürmektedir hayatını. Güçlükle konuşabilmekte, sorulara kısa yanıtlar vermektedir. Bir süre sonra tekrar rahatsızlanır ve Haydarpaşa Numune Hastanesi'ne kaldırılır. 77 yıllık hayat yolculuğunun sonuna gelmiştir. 22 Ağustos 2002'de hayata gözlerini yumar. Kaldığı huzurevinde bir cenaze töreni yapılır önce. Cenazede sadece ölüm için sırasını bekleyen huzurevi sakinleri saf tutar. Sonra Kadıköy Surp Takavor Kilisesi'nde yapılan törenin ardından Hasanpaşa Ermeni Mezarlığı'na defnedilir. Mezarlıktaki törende Yeşilçam'daki birkaç dostu dışında kimseler yoktur. Yıllar önce arkadaşı ve hemşerisi Danyal Topatan öldüğünde yapayalnız, açlık içinde öldü. Cenazesi bile bomboştu. Nasıl da üzülmüştüm. Bu vefasızlığa çok kahroluyorum diye konuşmuştu Sami Hazinses. Yıllar sonra aynı akıbet onun da başına gelir. Küçük bir adam geçti bu dünyadan. Yüreği kocaman, gülüşlerinde ve göz bebeklerinde dünyanın yükünü taşır gibi bakardı. Bir keder oturur insanın içine. Yüzyıllık hasretlikleri gözlerinde yaşar gibi.